Kanalımıza tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Kısa ama faydalı bilgilerle devam ediyoruz. Bu derste size hızlarla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Burada bir klibim var. Bunu seçtim. E'ye basarak timeline'a attım. Sesi sizi rahatsız etmesin diye kısıyorum. Şimdi bakın burada bir küçük geyik var. Şuraya kadar kısalttım videoyu. Biliyorsunuz bazı otomatik hız ayarları var zaten. Önce onlardan bahsedeyim. Geldim buraya. Tıkladım şuradaki küçük zaman ikonuna. Burada yavaşlatma, hızlandırma, dondurma gibi seçenekler var. Biliyorsunuz son versiyonda, yani son update ile aradaki eksik kareleri doldurmak için akıllı slow motion yapma özelliği geldi. Orada da yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde on yavaşlatabiliyorsunuz videolarınızı. Fakat ben size bundan bahsetmeyeceğim. Bunlar zaten otomatik özellikler. Bir videoda hızlarla oynamak için en kolay yol şu. Klip seçiliyken nerede hızlandıracaksam ya da yavaşlatacaksam Shift B'ye basarak oradan kesiyorum. Hangi kısmını uzatıp kısaltacaksam oraya geliyorum. Orada da Shift B'ye basıyorum. Bu arayla istediğimiz gibi oynayabiliriz. Ya da işte bu normal yüzde yüz yazan yerlerin hızlarını istediğimiz gibi artık değiştirebiliriz. Bu yukarıdaki yeşil yerlerde Command R'ye basıp açıp kapatma şansımız var. Arada onu da bilgisini vermiş olayım. Şimdi bu arayı, yani şu kestiğim yere önce yavaşlatalım. Şu küçük oka tıkladım. İsterseniz burada demin bahsettiğim gibi otomatik olarak yapay zeka kullanılıyor dedikleri daha yavaş, daha düzgün yavaşlatma seçeneğini seçebilirsiniz. İsterseniz buradan bunu seçebilirsiniz ya da buradan hızlandırabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi otomatik seçenekler. Ya da başka bir seçenekte şu küçük araya gelip bakın orada zaman işareti çıktı. Mouse'umla tıklayıp hızlandırma ya da yavaşlatma seçeneğim var. Ben bunu hızlandırayım. Burada bakın şu ara hızlanıyor. Hatta birazcık daha hızlandıralım da ne yaptığımız belli olsun. Geldim. Tık tık yürüdü. Bu arada geçişi gösteren kısım şu hafif opak olan yerler. Onu da isterseniz arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz ya da kaldırabilirsiniz. Fakat burada belirtmek istediğim, özellikle üzerinde durmak istediğim şey şu. Bakın şu araya gelip üstüne çift tıkladığınızda bir küçük kutu açılıyor. Burada edit'e bastığınızda şunu oynattığınızda başlatmak için verdiğiniz kareyi değiştirebilirsiniz. Aynı şekilde bunu da buradan yapabilirsiniz. Edit. Şöyle yaptığımda bakın şimdi daha uzun bir yeri hızlandırıyorum. Bunun üzerine yine çift tıkladığımda kayboluyor. Daha da hızlandırma şansınız oluyor.
Bu ayarları yapabilirsiniz arkadaşlar. Normale döndürmek için de isterseniz bunu seçip gene gelip buradan normal dediğinizde eski haline dönüyor. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşene kadar kendinize iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.